Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Relative Clause konusunu sizlere anlatmaya devam ediyorum. Birinci bölüm dersimizde who, which ve that'ten bahsetmiştim. Bu dersimizi kaçıranlar için linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Bugün de where, when ve whose öğreneceğiz. Where. Zaten soru kelimesi olarak da anlamını biliyordunuz. Burada soru kelimesi değil ama anlam olarak yakın bir durum söz konusu. Yer niteliği için kullanılıyor. Hemen bir örneğe bakalım. İstanbul is the city where I was born. Gördüğünüz gibi İstanbul is the city. İstanbul bir şehir. Hangi şehir? Benim doğduğum yer anlamında. Burada şehre açıklayıcı bilgi I was born eklenmek isteniyor ve yerden bahsedildiği için where relative clause'u kullanılıyor. Normalde iki cümle şu şekildeydi. İstanbul is the city. I was born in Istanbul. İkinci örneğe bakalım. He is going to move to London. Where is the capital city of England? He is going to move to London. Londra'ya taşınacak. Burada Londra'ya bağlıyoruz bilgiyi. Ki bu Londra hangi Londra? İngiltere'nin başkenti olan Londra. Bir de bu iki örnekteki bilgilere şöyle bir bakalım. Birinci örnekteki bilgi virgülsüz verilmiş. Yani where'den önce virgül yok. Yani ne anlıyoruz? Bu bilgi çok önemli. Olmazsa olmaz. Bu bilgiyi cümleden çıkaramam. Ama burada bir virgül görüyoruz where'den önce. Bu da ekstra bir bilgi verdiğimi söylüyor. Bu bilgiyi çıkardığımda cümlenin anlamında bozulma olmuyor. Ki Londra'ya taşınacak dediğimde Londra'yı herkes bildiği için ekstradan aslında İngiltere'nin başkenti demeye gerek yok. Ama çok demek istiyorsan where ile bir virgül atarak bu bilgiyi verebilirsin. That is the school where I was graduated from. I was graduated from that school. O okuldan mezun oldum. Bu da o okul. İşte okul bağlamında birleştiriyoruz ve okula açıklayıcı bilgi veriyoruz. Okul, dünyada bir sürü okul var. Hangi okul? Doğduğum okul. <laughs> Hayır, doğduğum değil tabii ki. I was graduated from.
Aslında okuldan da mezun olduğumuzda bir anlamda yeniden doğmuş gibi oluyoruz. Mezun olduğum okul. That is the school where I was graduated from. Okula yer olarak baktığımız için burada where ile yapmamız gerekiyor. O benim mezun olduğum okul. Okulun yerinden bahsediyorum. Binasını gösteriyorum, semtini gösteriyorum. O anlamda yani. Evet, örneklerimizle devam edelim. Germany is the country where my sister lives. Aslında cümleler şöyleydi. Germany is the country. My sister lives in Germany. Country, ülke. Almanya bir ülkedir. Tamam, ülke. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama hangi ülke? Kız kardeşimin yaşadığı ülke. Yer olarak bahsettiğimiz için where ile bağlıyoruz. Germany is a country which use euro dediğimizde ise bakın bu sefer where ile bağlamadık. Which ile bağladık. Neden? Çünkü bu sefer ülkeyi, country, ülke kelimesine yer olarak bakmadık. Euro kullanılır. Almanya'da euro kullanılır. Dolayısıyla yer olarak baktığımızda where ile bağlamamız gerekiyor. Onun dışında yine country'ye bir bilgi bağlamak istediğimizde which bağlacını kullanıyoruz. Zaten ikinci cümlede şöyleydi. Germany use euro. Bakın özneyi çektim. Özneyi çektiğimde de which ile bağlamış olduk. Oysa yukarıda my sister lives there diyorduk. Orada diyorduk. Orada demekle yerden bahsettiğimizi de anlamış olduk. The mountain which we climbed yesterday was the highest mountain in Turkey. Dün tırmandığımız dağ Türkiye'deki en yüksek dağ idi. Bir dağdan bahsediyoruz. Dağ biliyorsunuz cansız, hayvan, bitki, coğrafi yerler, şehirler, bunlar için which bağlacını kullanıyoruz burada. Neden? Çünkü dağın yerinden bahsetmiyoruz. Dağın işte şurada, bu şehirde, bu ülkede bundan bahsetmiyoruz. Dağ olarak bahsediyoruz. Bu yüzden tırmandığım dağ derken which ile bağlıyoruz.
This is the channel where you can watch funny videos. You can watch funny videos there. Hep orijinalini düşünün. Birleştirilen iki cümleyi düşünün. Orada bir there varsa, bir there geliyorsa içinize, o zaman where ile bağlıyoruz. Bu kanal, hangi kanal? Bu komik videolar izleyebileceğimiz bir kanal. Kanalı açıklayıcı bir bilgi veriyoruz. Yer olarak dediğimizde illa bir şehir, bir kasaba, bir köy aklınıza gelmesin. Burada da yine izleyebileceğin yer orada olduğu için where kullandık. This is an article where you can learn about global warming. Şimdi bu bir makale. Nasıl bir makale? Küresel ısınma hakkında bilgi edinebileceğin bir makale. Yine bakın where ile bağlıyoruz. Çünkü bu makalede, orada bu bilgiyi bulabilirsin. Yine there anlamı burada gizli. O yüzden where relative clause ile bağlıyoruz. Tekrarlıyorum. Her iki örnekte de gördüğünüz gibi mutlaka bir yer, bir şehir, bir mekan, bir köy, bir kasaba söylemek zorunda değil. Evet, where'i hallettik. Şimdi when'le devam edelim. When ise olayın geçtiği anı, zaman, tarih, bunları nitelemek için kullandığımız relative clause. Zaten yine when soru kelimesini düşündüğümüzde zamanı sorar bize. Yine burada da relative clause olarak da aslında zamanla bağlantılı bir konum var. 1989 was the year when she got married. She got married in 1989 demek istiyor aslında. Bunu kaldırıyor ve 1989 was the year. Year, yıl. Yıl, zaman. Zaman olduğu için direkt when ile bu bilgiyi veriyor. Ve gördüğünüz gibi bunlar definite, yani kesinlikle bu bilgiyi buradan çıkaramıyorsunuz. Önemli bir bilgi. Eğer indefinite olsaydı virgül olacaktı. 4th June 2019 or 2019 was the date when my first book was published. Evet, date zaten tarih demek. Tarih kelimesi when'i hemen getirir size. İlk kitabımın basıldığı tarih. Monday is the day when I have an English class. Pazartesi, İngilizce dersimin olduğu gün. Day, gün. Yine bize tarihle alakalı bir kelime getirmiş buraya. Bu yüzden when ile bağlantımı yapıyorum.
Evet, whose'la devam edelim. Whose normalde whose book is this den bildiğiniz bir soru kelimesiydi. Kimin? This is his book gibi kime ait olduğunu. Yine burada da yakın bir anlam söz konusu. Aitlik durumlarını nitelendirmek için whose relative clause'unu kullanıyoruz. This is the man whose daughter is a teacher. Whose daughter is a teacher. Bu adam. Evet. Bu adam. Kızı öğretmen olan. Burada o demişiz ama aslında bu daha doğru olacak. Bu kızı öğretmen olan adam. Çünkü o olsaydı that kullanmamız gerekirdi. This is the man. Bu kızı öğretmen olan adam. Bu kızı öğretmen olan adam. Burada normal cümlede his daughter vardı. His'i kaldırıp adamla birleştirmek için aitlik relative clause'u whose'u kullandım. We have got new neighbors. Yeni komşularımız var. Children are very naughty. Kimin çocukları yaramaz? Onların çocukları. Their children. Bakın their kaldırıyorum. Komşuların çocukları. Whose'la bağlıyorum. I can't touch this pan. Bu tavaya dokunamam. Niye? Its handle is too hot. Sapı çok sıcak. Onun sapı. Onunu kaldırıyorum. Tavayı bilgiyle whose relative clause'uyla bağlıyorum. Bu arada hemen hatırlayalım. My, benim, your, senin ya da sizin, his, erkekler için onun, her, kızlar için ya da kadınlar için onun, its, cansız hayvan, bitki vesaire onun, our, bizim, their, onların. Bir de kesme S vardır, aitlik. Mesela Ali's book gibi. Ali kesme S book. Ali'nin, Ali'ye ait olan kitap anlamında. Bunları gördüğümüzde birleştirmek için whose relative clause'unu kullanıyoruz. The reason why var. Bunu da çok görüyoruz. Sebep belirtirken kullandığımız bir kalıp bu. You are the reason why I moved to Ankara. Ankara'ya taşınmamın sebebi sensin. You are.
Sebebi sensin. Neyi? Ankara'ya taşınmamın. The reason why the weather is so hot in summer is global warming. Şimdi havaların çok sıcak olması yazın. Bunun sebebi ne? Hop, sonda geldi sebep, küresel ısınma. Do you know the reason why she's crying? Biliyor musun neyi? Neden ağladığının sebebini. Onun neden ağladığını biliyor musun? Bu kalıbı da vermek istedim sizlere. Evet, birkaç örnekle tekrar konuyu pekiştirelim. The lake where we swam was clean. Yüzdüğümüz göl temizdi. Orada yüzdük bakın. We swam there. O yüzden where ile bağladık. We bought a house whose garden is full of trees. Kimin bahçesi ağaç dolu? Evin bahçesi. Its garden. Aitlik. Whose'la bağladık. 1881 was the year when Atatürk was born. Yıldan bahsedildiği için direkt when'i bağladık. Do you remember the place where we took you on your first date? İlk buluşmanızda seni ilk götürdüğü yeri hatırlıyor musun? Evet, yer bak. Place. Place diyorsa zaten yer kelimesidir. Place direkt where'ı getirir. Sunday is my favorite day. Gün. Gün de bize zaman bağlacını getiriyor. I usually go to the cinema. Genellikle sinemaya gittiğim gündür pazar günü. Evet, şimdi sıra sizde arkadaşlar. Videoyu durduruyorsunuz. Hemen buralara gereken bağlaçları koyuyorsunuz. Nedir bunlar? When olabilir, where olabilir, whose olabilir. Sonra da birlikte kontrol edeceğiz videoyu çalıştırınca. Evet, sanıyorum yaptık. Eminim hepsini doğru yapmışsınızdır. Şimdi cevapları bir kontrol edelim. The city I was born. Bakın, the city, şehir. Burada where I was born, doğduğum yer anlamında kullanılmış. The city where I was born is very beautiful. Bu durumda which'i atıyoruz. Çünkü I was born there. Evet, şimdi ikiye bakalım.
Aslında ben direkt koymanızı istedim. Zorlanan arkadaşlarımız için de iki şıklı olarak açıyorum şu anda. The boy who brother is in my class mı? Whose brother is in my class mı? Hangisi doğru? Tabii ki who yanlış. Whose brother? Çünkü his brother şeklinde aitlik söz konusu burada. Evet, the day. Alternatifleri görelim. Which mi, when mi? Buna bakacağız. The day dediği için gün, direkt olarak when doğru cevap. Paris is the city where mi, which mi? Is very popular all around the world. Bakın normalde burada Paris olmalıydı. Paris is very popular all around the world. Burada there anlamı olmadığı için bu sefer which doğru cevap. Paris is the city which is very popular. Yani yer olarak bahsetmiyor. Dolayısıyla which doğru cevap. City Park, which mi where mi? Is a theme park. Bakın. It is a theme park. Has been closed down. Kapatılmış. Şimdi burada da yer olarak yine there özelliği verilmemiş. Orada yapılan bir şeyden bahsedilmiyor. Park, it olarak bahsediliyor. Bu nedenle which doğru cevap. I send an email to my friend. Who mu, whose mu? Arkadaşım, he ya da she, bunu bilmiyoruz. Özne konumunda burada bakın. Bir aitlik söz konusu değil. Bu yüzden whose attık. Who doğru cevap. The street, cadde. Which mi, where mi? Yani cadde yer olarak mı yoksa it özelliği olarak mı verilmiş? Parade begins in Broadway deki cadde. Dolayısıyla where doğru cevap. The street where the parade begins is Broadway. Evet arkadaşlar. 17 dakikada etkinlikleriyle beraber bu konuyu da toparlamış olduk. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu sunumun PDF şeklini ekstra sorularla ve ekstra etkinliklerle cevaplarıyla birlikte PDF halinde dilekdemirel.com web adresinde bulabilirsiniz. dilekdemirel.com web adresine girin ve PDF'inizi indirin ve videoyu tekrar tekrar izleyin diyorum. Ayrıca bu videonun altına veya sosyal medyada beni takip ederek görüş ve yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Gramer derslerimiz devam edecek. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. See you later. Bye.